Herkese merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi yine muhteşem dörtlü birlikteyiz. Dudak okuma yarışmamızın ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Bugün cezamız yok. Cezaları sizler yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyle bir şey yapalım dedik. Ee, yarışmamıza şimdi başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler.
İnsaflı olursak seviniriz.
Aynen, cezalarda lütfen biraz insaf.
Cezalarda yani neyse.
İlk biz başlıyoruz arkadaşlar. Bir dakika süremiz var. İyi seyirler.
Kağıt.
Kart.
Kağıt.
Kağıt.
Dağcılık.
Taşlık.
Dağ. Dağcılık. Pas. Bölük.
Boncuk.
Bölük.
Bol.
Bölük.
Böcük.
Bölük.
Bölük.
Ya sizin kelimelerinizi. Böğürtlen. Böğürtlen.
Böğürtlen.
Röfle.
Sufle.
Röfle.
Köfte.
Röfle. Röf. Röf.
Golf. Let.
Röfle.
Röfle.
Eh? Marangoz.
Marangoz.
Pankreas.
Makyaj.
<laughs> Pankreas. Pas. Kıkırdak.
Bitti.
Kı.
Keçe. Keçe.
Keçe.
Bravo. Konjektör.
Oksijen.
Kon. Kon.
Yol.
Kon.
Y- Yol.
Konjektör.
Projeksiyon.
Kon. Konjektör.
Konjektör.
Bravo. Tarak.
Tarak.
Bravo. Badire. Ba.
Bas.
Ba.
Ba.
Di. Di. Di.
Ti.
De.
Ki.
Hayır.
Ba.
Badire.
Bariyer.
Badire.
Badire.
Evet. Sıska.
Nikah.
Sıska. Pas. Pırasa.
Pırasa.
Bravo. Izgara.
Izgara.
Bravo. Zımpara.
Bitti.
Bitti.
Zımpara.
Bitti.
Ne bitti bitti.
Sayılmaz.
Kaç?
Altı tane sana.
Bravo.
Kaç?
Izgara, pırasa, badire, tarak, konjektör, keçe.
Altı.
Altı tane. Yeah! <laughs> Yendik.
Kim besledin? Kan kusturacağım.
Boğaz.
Boğaz.
Mağara. Mağara.
Bade.
Mağara.
Ba.
Ma. Ma.
Pa.
Ma. Me. Mağara. Pas. Bıyık.
Ne?
Bıyık.
Pislik.
Bıyık. <laughs> Bıyık.
Piçlik.
<laughs> Bıyık bıyık. Bıyık.
Anlamıyorum.
Bıyık. Pas. Bademcik.
Bademcik.
Adamsın. Hayvan. Hayvan.
Hayvan.
<laughs> Türbülans. <laughs> Türbülans. Türbülans.
Bü.
Tür.
Yül.
Tür. T, t, tür.
Anlamıyorum.
Pas. Rönesans.
Ha?
Rönesans.
Bitti.
Floresan.
Bitti.
Bitti bitti.
Bir, iki, üç. Saksı. Saksı.
Saksı.
Adamsın. Nikotin. Nikotin.
Nikotin.
Orak. Orak.
Olay.
Orak.
Orak.
Karakol. Ka.
Portakal.
Karakol. Ka.
Karakol.
Adamsın. Şahan mı Şaban mı?
Şaban.
Şaban. Şaban.
Baban. Hadi.
Tombalak. Tombalak.
Tombala. Tombalak.
Adam.
Bitti.
Oturgaç.
Oyun.
Başladı.
Hilti.
Tilki.
Hilti.
Hilti.
Hilti. Ha.
Hilti.
Kaan abi sessiz biraz.
Crispy. Crispy.
Kaan abi sessiz.
Geç onu.
Ağrı.
Yankı.
Ağrı.
Halka.
Ağrı.
Kaan abi sessiz.
Alkı. Alkış.
Ağrı.
<laughs> Algı.
Ağrı.
Alhı. Al <laughs> Ne o ya?
Pas.
Son pas.
Askılık.
Ne?
Pas.
Son pastı.
Fayans.
Fayans.
Bikini. Bikini.
Bil.
Bikini.
Bit.
Bikini.
Sessiz.
Bikini.
Biti. <laughs> Biti.
Pas diyemem.
Bikini.
Yok bende. Söyle, devam et.
Yoksa pasta yok.
Tamam, pas hakkın yok.
Bikini.
Fitil. <laughs> Bitir. Fitil.
Bikini.
Midilli.
Bitti.
<laughs>
Çılgın. Çıl.
Çağrı.
Çılgın.
Çığlık.
Çılgın.
Zılgıt.
Çılgın.
Çıl.
Gın.
Çılgın.
Bravo. İstila. Bu ne oğlum?
İstanbul.
Hayır. İstila.
İstiklal.
İstil.
İstikbal.
Hayır. Hayır. İstila. Pas. Sıra. Sıra.
Zehra.
Sıra.
Sıla.
Sıra.
Sıla'cığıma selam. <laughs>
Sı. Hadi hadi.
Sıra.
Heh. Bura. Bu ne? Kağızman. Kağızman.
Mateja Kejman.
Hayır.
Bitti. Çizgi. Çizgi.
Çizgi.
Kadırga.
Kasırga.
Kadırga. Kadır. Dır dır.
K.
Kadır.
S.
Dır.
S.
D d.
T.
D. D. D.
T.
D. D. Ka kadırga.
G. Kasırga.
Kadırga. Türet. Kadırga.
Katır.
<laughs> Ka
Pasta oğlum, pasta oğlum.
Pas. Sil. Sil.
Ne?
<laughs> Pas. Susurluk. <laughs>
<laughs> Kendin söylüyor, kendin gülüyorsun ama.
Susurluk. Su. Su. <laughs>
Ne diyorsun?
Susurluk.
Anı pas.
Pas.
Son.
Sıtma.
Sıtma.
Kerpeten.
Kerpeten.
Bitti. Bitti. Bravo.
Başlıyorum. Mevki.
Mevki.
Sağanak.
Seyahat.
Sağanak.
Saadet.
Pas. Panda.
Mafya.
Panda.
Mandal.
Panda.
Manda.
Pa pa panda.
Panda.
Gergedan. Gergedan.
Kerpeten mi ne?
Gergedan. Gergedan.
Geç geç.
Kısık. Kısık.
Sil. Fısıltı.
Kıs. <laughs> Kısık. Kız. Bok. Nükleer. Eşeğin şeyi artık bu ne ya? Nükleer. Bunu bilmen lazım, nükleer.
Fuler mi ne?
Nük.
Bitti kardeşim.
Tripod.
Traktör.
Tripod.
Trafo.
Pas. Facia.
Facia.
Oho. Vestiyer.
Ney?
Ve Vestiyer.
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 He. Keramet.
İnşallah o aklımdaki değildir o. <laughs>
Ne o? Keramet.
Ne?
Keramet.
Pas pas.
Kitaplık.
Kitaplık.
Oho. Çomaklı.
Ne?
Çomaklı.
Sopalık.
<laughs> Çomaklı.
Sobalı.
Çomaklı. Çomaklı.
Sobaklık. Yok.
Pas.
Yok.
Sığırtma.
Sığırtma.
Leğen.
Selen.
Leğen.
Denen.
<laughs> Leğen.
Len len.
He. Cıncık. Hayır, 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 hayır.
Öyle bakma.
Cıncık.
Cıncık.
Bravo. Yaprak. Hayır. Ya. Buraya bak, buraya. Yaprak.
Yaprak.
Heh. Devriye.
Fevziye.
Hayır. Devriye. Devriye.
Dev.
Riye.
Devriye, devriye.
Heh. Fısıltı.
Fırıldak.
Hayır. Fısıltı.
Sıkıntı.
Hayır. Fısıltı.
Fısıltı.
Evet. Oğlum bu ne? Galaksi.
Galaksi.
Adam. Bam. Bitti.
Yendik değil mi?
Yendik. Çak babacığım.
Ya artık şey bizim için
As bayrakları. As bayrakları. Adam.
klasikleşti kardeş.
Evet. Evet arkadaşlar. Şu an <laughs> yarışmamızı bitirdik. Yine biz yendik.
Ya artık.
Kardeşimle.
Biz de gönüllerin birincisi.
Yani siz ancak gönüllerde.
<laughs> Cezalar sizde arkadaşlar, yorumlara lütfen makul cezalar belirtin ama yani yapılabilecek şeyler olsun lütfen. Absürt şeylere de çok kaçmayalım. Ee, onlar da tabii bizim kardeşlerimiz, çok da acımasız davranmak istemiyoruz.
Ya zor olsun ama yine de makul olsun. Yani ayarı siz ayarlayın artık. Fazla da hani
Yo- <laughs> Yorumlara belirtin arkadaşlar. Dediğimiz gibi acımasız olmayın çok fazla.
yazık günah, kıyamam.
<laughs> <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Böyle eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Kanalımıza lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.